Hafta sonu Korkuteli Küçüklü'de Barbunya Şenliği vardı. Şenliklere katılan Başkan Muhittin Böcek'e vatandaşların sevgisi ve ilgisi büyük oldu.
Böylesi özel, güzel bir akşamda sizlerle beraber olmanın mutluluğuyla bu toprakların evladı olarak aranızda olmak benim için bir onur ve gururdur. Sevgili hemşehrilerim, Küçüklü hepimiz için çok kıymetli. Doğup büyüdüğüm bu topraklara, köylümüze, kentlimize ayrım yapmadan gece gündüz çalışmak boynumun borcudur. Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın.
Üç yıl aradan sonra tekrar beraberiz. Ben burada Muhittin Başkanıma çok teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bu kültür devamlı her yerde gelişmesi lazım.
Çok güzel bir şenlik. Tabii bunlar bir kaynaşmadır, bir buluşmadır.
Verdiği desteklerden dolayı.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Köyümüzü tanıttı gene. Ağırlığını koydu.
Başkanımıza Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederim.